Radyo Televizyon Üst Kurulu yerel ve bölgesel yayıncıları buluşturacak. İlk etapta İç Anadolu bölgesini kapsayan çalışma toplantısı Konya'da düzenlenecek. Buluşmaya on dört ilden yayıncılar katılacak. Yerel, görsel ve işitsel medya kuruluşlarını destekleyen Radyo Televizyon Üst Kurulu istişare toplantısı için ailenizin kanalı Ahi Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan da dört Şubat iki bin yirmi üç Cumartesi günü düzenlenecek olan yerel ve bölgesel yayıncıları buluşuyor programına katılacak. Yayıncılık alanını düzenleyen ve denetleyen Radyo ve Televizyon Üst Kurulu sektöre rehber olmayı sürdürüyor. Türkiye'de yayın yapan uluslararası ve ulusal yayıncılarla geçen yıl yapılan toplantıların ardından şimdi ise yerel ve bölgesel radyo ve televizyonlar aynı çatı altında buluşturulacak. Çalışma toplantısına Afyonkarahisar, Aksaray, Ankara, Antalya, Burdur, Eskişehir, Isparta, Karaman, Kırıkkale, Kırşehir, Konya, Mersin, Nevşehir ve Niğde'den yayıncılar katılacak. Deprem bölgesindeki yayıncıların sorunları da konuşulacak. Yerel, görsel ve işitsel medya kuruluşlarını destekleyen Radyo ve Televizyon Üst Kurulu istişare toplantısı için yer olarak Konya ilini belirledi. Farklı illerden gelen radyo ve televizyon temsilcilerinin beklenti ve talepleriyle sektöre ilişkin önerilerinin not edileceği toplantıda üst kurul yetkilileri yayıncılık alanına dair sunumlar yapacak. Sonrasında da ilgili birimler toplantı çıktılarını yakından takip ederek olası sorunların çözümleri hayata geçirilecek. Bunların yanı sıra deprem bölgesi olan on bir ildeki radyo ve televizyon yayıncılığının yarını da masaya yatırılacak. Sektör temsilcilerinin önerilerini dinleyecek üst kurul yetkilileri afetzede yayıncıların durumlarını gözden geçirecek. İç Anadolu Yerel ve Bölgesel Yayıncılar Buluşması dört Mart iki bin yirmi üç tarihinde Selçuklu Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilecek.